Herkese web tasarımcıdan merhaba. Bugün size Photoshop'ta 2 dakikada gökyüzünü nasıl değiştireceğinizi göstermek istiyorum. Şimdi şu şekilde ben iki yöntem denedim. Şimdi bunu size göstereceğim. Böyle bir manzara fotoğrafı alıyorum. Koydum. Şimdi bunun ben ne yapmak istiyorum? Gökyüzünü değiştirmek istiyorum. Şurada bir tane gökyüzü fotoğrafım mevcut. Bulutları biraz kötü. Siz daha iyisini bulabilirsiniz. Bir kere şu şekilde koyuyorum. Enter'a tıkladım. Daha sonrasında şöyle bir baktım. Olur mu? Olmuyor. Demek ki sağ tıklayıp bazen olabiliyor çünkü renk tonları birbirine uyuyor. Bu şekilde bakabilirsiniz. Baktınız olmuyor. Sağ tıklıyorum. Blending Options'a giriyorum. Bu birinci yöntem. Daha düzgün ve iki rengi, bununla bunun rengi kontrastı daha uygun olunca bu %100 şey yapıyor. Gökyüzü rengini değiştiriyor. Ama şu an ben örnek olarak göstereceğim. Aklınızda bulunsun. Bu underlying layer'ı şöyle hafifçe çevirdim. Bakın cuk diye oturdu. Ama istemediğim bir görüntü var. Şurada bir hani dağın üzerinde de var. Bunu da maskeleme yapıyorum. B'ye tıklıyorum ve şöyle siliyorum. Şu şekilde. Bu sefer dağ manzaramız ortaya çıkmakta. Bakın. Bu birinci yöntemdi. İkinci yöntem. Tekrar şunu bir sileyim. Tekrar gökyüzünü koyayım. İkinci yöntem daha kolay. Ama bu da her zaman işe yaramıyor. Yine renklerden kaynaklı. Şimdi bunu gizledim. Şöyle bir göstereyim. Bir konumlandırdım. Şimdi gizliyorum. Buraya geliyorum. Bunun kilidini açıyorum. Select'ten Sky seçeneği. Sky'a tıkladım. Şu an gökyüzünü seçecek. Bakın seçti. Daha sonrasında CTRL J yapıyorum. Bunu şu şekilde ayırdım. Bunu açıyorum. Bununla bunu maskeleyeceğim. Alta tıklıyorum. Yani Create Clipping Mask yapacağım. Alta tıklıyorum. Bakın bir ok çıkıyor. Bastım. Buraya biraz önce ayırdığımız gibi geldi. Bu şekilde iki yöntemle de kullanabilirsiniz. Bunun renk tonlarını da değiştirebilirsiniz. Adjustment'a geldim. Brightness and Levels'a geliyorum. Şöyle diyorum ki Daha sonra tekrar Adjustment'a geldim. Ne yapabilirim? Levels'a bakabilirim. Daha koyu, daha açık şekilde. Yani şu şekilde oynuyorum. Bakın bu şekilde iki farklı yöntemle gökyüzünü değiştirmiş olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazlası için takip etmeyi unutmayın. Diğer derslerde görüşmek üzere.